Esenlikler arkadaşlar. Bugün öykü yazdım. Bana ilham geldi. Öykümüzün adı Şanssız Kedi. Güzel, güneşli bir bahar sabahıydı. Siyah, beyaz tüylü güzel bir dişi kedi yolun karşısına geçmek için atıldı. O sırada sessiz ve hızlanmakta olan elektrikli bisikleti fark etmemişti. Yola fırlamasıyla elektrikli bisikletle çarpıştılar. Neyse ki bisikletin tekerinin altında kalmadı. Sürücü hiçbir şey olmamış gibi hiç durmadan, bir kere bile bakmadan hızla gitti. Çarpışmanın telaşıyla neye uğradığını anlayamayan kedimiz de karşı yöne koşup siyah, beyaz renkli tüyleriyle gözden kayboldu. Kedimiz korkusunu, heyecanını atlatmak için gözlerden ırak bir binanın bodrumuna girerek uzandı. Saatler geçti ama düzelemedi. Kalkmak istiyor ama kalkamıyor. Zorlanıyordu. Yolunda olmayan bir şeyler vardı. Bunu seziyordu. Ancak güçsüz bir sesle miyav, miyav diyebiliyordu. Sesini duyan sevgilisi erkek Salman kedi yanına geldi. Ne var? Ne oldu? Sana dercesine miyavladı. Dişi kedimiz ona başına gelenleri anlatamadı. Ama acı acı miyav, miyav demesinden durumunun iyi olmadığı belliydi. Üstüne üstelik dişi kedimiz gebeydi. Çarpmanın etkisiyle karnındaki yavruları ölmüş ve kedimize de zehirlemişti. Kazadan 12 saat geçmiş. Gece olmuştu. Kedimizin durumu gittikçe kötüleşiyordu. Sevgilisi Salman da çok üzgündü. Onu yalayarak sanki iyileştirmek istiyordu. Ama ne çare ki bu da dişi kediye ancak manevi güç verebiliyordu. Sabaha karşı en azından huzurlu bir şekilde can verdi. Başucundaki sevgilisi Salman'ın gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Çok mutsuz da olsa yaşayanlar için hayat devam ediyordu.
Evet arkadaşlar, öykümüz bitti. Bu kadar.
Hocam böyle öykü nereden aklınıza geldi? Tam gebe kediler sokaklarda.
Evet, sokaklarda kedileri görüyorum.
<laughs>
Dişi kedileri.
Evet.
Çoğu hamile. Hamile olduğu için de bu öyküyü yazmak geldi içimden.
Evet.
Ondan esin geldi, evet.
Esin işte sanatçı olmak böyle bir şey arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
Biz bakıyoruz, görmüyoruz bunları.
Hı hı.
Bunları ancak bir sanatçı göz görür.
Evet.
Peki hocam, diğer öykülerinize göre kısa bir öykü olmuş. Bundan sonra böyle daha kısa öykülere mi yöneleceksiniz yoksa? Yoksa gelen esine göre mi değişir?
Esine göre değişir.
Değil mi?
Hı hı. Yeter ki esin gelsin. Öyle.
Peki hocam, inşallah yine devam eder. Arkası gelir öykülerinizin.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, diğer öykülerimiz de var bizim.
Var.
Öyküler hangi oynatma listesinde hocam? Öykü, hikaye belki de, değil mi?
Evet.
Minik karga, kıpır,
Yavru köpek Topak.
Topak, eşek var.
Oyuncak eşek var.
3 tane biz ürettik bunları. Başka yerde yok yani.
Evet. Evet. Sadece bizim kanalda var. Başka yerde yok.
Evet. Varsa küçük evinizde küçük çocuklar veya büyükler de sevebilir yani, ben seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bilgi verelim yani.
Hı hı.
Peki hocam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içeriğe görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.